Hayatın çıkışında maşın saklamayın. Bir şey diyeceğim, bu bildiğimiz halk oyunları. Satıcı talep olunur. Soralım ne demek mesela bu?
Hazır. Oo. Oo.
Dındırırırın, dındırırırın. Azerbaycan, Baycan. İlk defa Bakü'ye geldik. Herkese merhaba, Orkun sıfır T L Bakü için donuyoruz. Çok soğuk ya. Buranın on beş derecesiyle bizim on beş derecemiz kesinlikle aynı değil. Buna farklı bir hesap yapıyorlar bence. Çok eğleneceğimize eminim. Azerice ve Türkçenin benzerliğinden dolayı da çok eğleneceğiz. Çok güzel bir gün geçireceğiz. sıfır T L Bakü başlıyor. Bakü Havaalanı'na geldik. Havaalanından nasıl gideceğiz? Biz buradan beleş şehir merkezine nasıl gideriz? Ücretsiz. Sıfır manat.
Sıfır manat değil yani.
Şimdi biz burada bir arkadaşla tanıştık. İsim neydi hocam?
Serçez.
Serçez. Geldi bize, babanı mı bırakmıştın havaalanına? Dedi gel dedi, götüreyim nereye gideceksen dedi, tanıyorum dedi. Abi biz sıfır T L bir gün geçirmeye geldik. O yüzden paramız yok. Hocam o zaman biz seninle gelelim. Sen nereye gidiyorsan gelelim biz. Yol üstü tükürürsün bizi bir yerde. Yaşayas gidiyoruz. Oğlum dönüyorum lan. Hocam atalım eşyaları. Eyvallah hocam. Saat kaç bu arada? altı. Gerçekten gece ikide bindik. Ben inemedim zaten. Gözümü bir açtım. Sadece üç tane hostes var uçakta ve ben varım. Oh, bir gidelim şehir merkezine. Bir yolumuzu buluruz biz merkezde. Ayakla devam ediyormuşuz. Çok da çok mantıklı aslında ya. Yani biz niye yürüyerek demişiz de ayakla dememişiz ya. Mantık, düz mantık olan bu yani. Niye karıştırmışız ki? Ayakla gidiyoruz, doğru. Yürüdüğünde ayakla yürümüyor musun yani? <laughs> Doğru. Ah, Atatürk Merkezi. Yine bulduk atamı. Hayatın çıkışında maşın saklamayın. Paralel evrenin bir Türkiye'sine gelmişiz gibi. Çok güzel oğlum. Türkiye gibi ama değil. Yurt dışında şey vardır ya, dilde anlaşamadığında bağıra bağıra konuşursun. Mesela biz son Ukrayna'ya gittiğimizde teyze bize bağırarak Ukraynaca derdini anlatmaya çalışıyordu. Burada gerçekten bağırarak derdini anlatabilirsin birine. Satıcı talep olunur. Soralım ne demek mesela bu?
Satıcı isteniyor bura.
Ha, satıcı arıyor. Tamam, anladık. Teşekkür ederiz. <laughs> Acıktık. Önce çalışalım, bir yer bulalım, bir çalışalım, kahvaltı edelim, bir şeyler yiyelim. Sonra çok güzel gezeceğiz zaten. Her şeyi yapacağız ya. Vallahi üşenmedik, acımızı getirdik. Bakalım Azerbaycan halkı bizim acımıza ne kadar dayanıklı çıkacak. Bir danışalım. Biz de beleş bir şeyler deneyeceğiz, şansımıza bakalım. İsti çay. İsti çay ne? Kofe, kahve. Abicim kolay gelsin. Biz İstanbul'dan geldik. Hiç para harcamadan bir gün geçirmeye çalışıyoruz da bize bir çay ikram eder misin? Vallahi.
Taksim'de aynısını düşün. Taksim'de gittin büfeye, çay istedin, muhtemelen kovalanırsın İstiklal'in sonuna kadar yani. Çay bedava. Kezetlerde elen ve reklam siparişi kabul olunur. Diyor ki sipariş hattımız vardır. Abicim çok teşekkür ederim ya. Bak ilk defa Çağlar senin de düşünen oldu. Al oh kahve eyvallah sabah sabah. Kolay gelsin abicim. Üf kardeşim gel makro gör makro. Şaşkınlık içerisindeyim ya. Bu, bu nasıl oluyor ya? Don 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 don. Abicim bir fotoğrafınızı çekebilir miyiz ya? Telefon aldık da deniyoruz nasıl çıkıyor diye. Şöyle ikiniz birlikte geçin. Yaklaşın abi biraz birbirinize. Çekiyorum. Çektim. Bakalım. Abi telefon cam gibi çekiyor.
Sizi bir yerden tanıyoruz ya.
YouTube. İstanbul'dan geldik. Bugün geldik aynen. İyi bakın kendinize. Hadi görüşürüz. Oğlum soğuk la burası. Burada da bu arada her yer geç açılıyormuş ya. Ondan önce bir yer açılmıyor. O da çok enteresan. Aç kaldık ya. Hıy, burası da P T T herhalde ya. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, salam, hoş geldiniz.
Abi biz İstanbul'dan geldik de hiç para harcamadan bir gün geçirmeye çalışıyoruz da siz beni çalıştırsanız ne iş varsa yaparım, hiç fark etmez. Sonra da bana kahvaltı ikram etseniz olur mu?
Çalıştırmasak da böyle de verebiliriz.
Yok abi çalıştırmayın olmaz. Benim içim rahat et. Siz beni çalıştırın. Valla bak çalışmadan da yapabilecektik de vicdanım el vermedi. Bayağı kocaman dükkanmış. İki kişiyiz abi aynen. Önce bir çalışayım. Tamam ben burayı bir elden geçireyim abi. Sen bana villada falan süpürge ne varsa ver. Ben burayı bir hallederim. O kadar alıştım ki artık oğlum. Benim bu katı temizlemem on beş dakika. Tamam bir yerleri alacağız önce. Sonra bir bakalım masalarda kalan bir şey varsa onları götürelim. Süpersin abicim. Ben bunu hallettim. Gel bakalım. Her zaman en uç köşeden başlıyorsunuz. O ortaya topluyorsunuz. Taktik bu. Gel babuşum köşeden. Bir de bu ıslak sildiği için sildiğim yere basmamam lazım. O da mühim. Nasıl çıktı oğlum ucu? Hocam be, bu villadayı çıkardım da takamıyorum. <laughs> Kaldık. Sıkıntı bende değilmiş. Bunu takması zormuş. Abi ben kırdım galiba onu ya. Ben bir de borçlu mu oldum üstüne <laughs> yani? Oğlum sıfır T L'miz var, borçlanamam. Eksiye düşer. Bir şey istiyorlar mı sorayım mı? Çay istiyorlar. Tamam abi ver götürelim ya. Burada açık çay içiliyor. Ben onu anlamadım. Yani bizde imamın abdest suyu dedikleri şeyi normali bu. Merhabalar. Buyurun hocam. Açık mı içeceksiniz siz de? Normal içiyorsun, normal demli içiyorsunuz. Abi açık çay iç, içtim bugün de yani keyfi yok ya. Abi bir faraş ve süpürge bir şey var mı? Şu ortadaki çöpleri alayım. Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları. Bize mi? Şaka yapıyorsun. Çok abi bu bize ya. Vallahi mi ya? Ya adamsın vallahi. Allah razı olsun. Lan gel gömül gömül. Açıktır çayları. Bakayım demli mi? <laughs> Yok. Komik. Burada çaylar gerçekten açık. Kalbe ziyan. Ha zararlı. Ha.
Abiler, size ekipmanlarımızla birlikte yanımızda getirdiğimiz Realme G T'den bahsetmek istiyorum. Özellikle seyahatlerde ve gezilerde uzun şarj ömrü, on altı megapiksel geniş açılı ön kamerası, altmış dört megapiksel multiframe arka kamerası ve gece böyle inanılmaz fotoğraf çekmenizi sağlayan Super Nightscape özelliği nedeniyle aslında ben bu telefonu yanıma aldım ve gece yola çıktığımızdan beri bayağı bir fotoğraf, video her türlü modda çektim ve gerçekten çok şaşırdım sonuçlarına. Gelin, çekiyorum, çektim. Görüşürüz, hoşçakalın. Şimdi bu telefonda dört bin beş yüz miliamperlik bir pil gücü var ve gerçekten çok dayanıklı. Bakalım ben de günün sonuna kadar telefonumu şarj etmeyeceğim. Zaten geldiğimizden beri çekiyorum. Bakalım günün sonunda şarjı ne kadar olacak, dayanabilecek mi? Ayrıca Realme G T AMOLED ekrana sahip olduğu için görüntü kalitesi inanılmaz başarılı. Bayağı iyi. Evet, Bulvar Milli Parkı'ndayız şu anda. Gördüğünüz gibi milli takım şu anda antrenman yapıyor. Biz de milli takımın yanında beleş antrenman yapacağız. Can I join? Okay. Evet. Arkadaşlar bu da dansmış. Oğlum bu spor değilmiş. Bu dansmış. Bu spor mu? Is it dancing or sport?
Sport.
Okay. Bir şey diyeceğim. Bu bildiğimiz halk oyunları. Where are you guys from by the way? Canada. Oh, that's nice. Oh, thank you guys. Take care. <laughs> Yok ya, iyi ben sporumu yaptım ama her yerim açıldı, jilop gibiyim ya. Kanada milli takımıyla böyle spor yaptım Bakü'de. Buraya burada çok fazla e, yurt dışından takımlar geliyor özellikle. Buradaki olimpiyat stadında böyle antrenman yapmaya geliyorlar. Farklı aktiviteler oluyor. O yüzden böyle bayağı global bir yer aslında. Çok fazla yabancı takımlar var. Take care guys. Thank you. Bakü'ye kadar gelmişken hiç üşenmedik. Yanımızda acımızı da getirdik. Halis mulis kendi ellerimizle yaptığımız ev turu videolarında yedirdiğimiz acımız. Bakalım Bakü acıya dayanıklı mı? Azeri vatandaşlarımız acıyla nasıl bir imtihan verecek? Razim var yanımızda. Hocam hoş geldin. Ne haber?
İyidir. Sen ne haber?
İyidir ben de. Acıyla aran nasıl?
Acıyla iyi.
İyi. Hadi bakalım.
Kıpkırmızı çok acı bu.
Razim, şimdi sana çok az vereceğim. Gerçekten çok az vereceğim. Buyurun hocam. Evet. Güzel bir kafası vardır. Yakar, çok yakar. Nasıl?
Yanıyor.
Yanı yanacak.
Ama bunu yemekle yersem daha böyle normal olur.
O kadar acı değil mi diyorsun?
Acı biber gibi.
Acı biber gibi. Bence biz bekleyelim bir iki dakika Razim'i. Bak şimdi Razim gözlerden düşen bin parça olacak. Razim'i kaybediyoruz. <laughs> Önce kabul etmedi. Sonra dedi ne zaman geçecek? Ne oluyor? Yanımızda Rauf abimiz var. Abicim hoş geldin. Nasıl acıyla ara?
Çox da yox.
Acuk veriyorum. Ben zaten Bakü'ye özel daha az koyuyorum. Bizim memleketteki vatandaş daha çok yedi.
Şey deyil bu bəhməz.
Abi keşke pekmez olsa be. At abi, aç abi ağzını. Hoppa. Tamam. Rauf abi son görüşümüz.
Su çok işe yaramaz abi. Ayran içebilirsin. <laughs> Süt içebilirsin. Ekmek yiyebilirsin. Nasıl bir acı?
Acı. Oo.
Tabii de tükür abi.
Oo.
Bunu içen korona olmuyor ya. Böyle bir acı bu. Ayran geçirir onun derdini. Abi ekmek. Abi ye. <laughs> Rahat abi patates oldu. Abi gitme dur. Nereye gidiyor? Gidiyor. İyi misin? <laughs> Yanıyor. Abi bir tane mi aldın ayran? Şaka yapıyorsun herhalde. Koş beş tane daha lazım. Beş tane daha sen. Ayran iyi geliyor değil mi? Yine mi gitti ya Rafa? Bizim acımız galiba bu memleket için fazla. Geldik meydanda bir müzik dinletisine denk geldik. Şurada çalınıyor, buradaki parktaki vatandaş da beleşe dinliyor. Gel biraz dinleyelim. Evet dinledik bitti, uçağa yetişmemiz gerekiyor, çok vaktimiz yok, devam. Evet Azerbaycan'da Bakü'de araba fiyatları bula bula Rolls Royce bulduk burada. En uygun fiyatlı araç Rolls Royce'muş herhalde burada. Bir sorayım, kesin kovulacağız zaten de. Bir Rolls Royce kaç para ya? Ulan düşünsene, ucuz sanmıyorum. Nasılsınız? Biz fiyat bilgisi almak istiyoruz. Bununla ilgilen, ilgilendiğimiz araç bu. Bu bir Rolls Royce. Ha bu şey olan, açıyorsun şemsiye var bak, bir tek onu biliyorum, bak göstereyim. Bunun fiyatı nedir? iki yüz altmış bin dolar. Nasıl ya? üç tane alıyorum. Oğlum iki yüz altmış bin dolar ne demek? iki buçuk milyon lira demek. Bu araba bizim orada on küsür on beşler falan. on üç mü bizde? iki buçuk nerede? on üç nerede lan? Bir de şu X beş mi? X beşin fiyatı nedir? yüz seksen bin euro. bir nokta sekiz lira yapıyor. Yani bence bu kompakt bir araç olduğu için uçağı almayabilirler de kabine verebiliriz. Bu kaç motor? dört dördün evet benzini ya. Buna L P G taktırsak gaz da pahalı artık. Araba fiyatları çok yemiş sizde ya. Çok üzüldük. Çok canlar sıkıldı yani. Nasıl iki mi iki buçuk milyon liraya Rolls Royce var ya? Bizde Rolls Royce'un kapısını tamir ettirmeye kalksan iki buçuk milyon liradan fazlaya gelir bence. Abimiz girdi alıp çıkacak. Ama bir tane daha satıldı. Oğlum ayağımız uğurlu geldi lan. Üç tane Rolls Royce sattılar ya. BİM'den şey alır gibi insanlar gidip Rolls Royce mu alıyor ya? Bu ne bu ya? Hoppa! Geldik Hacı Zeynel Abdin Tagiyev Müzesi'ne. Burası Azerbaycan'ın bütün böyle tarihi varlıklarının, güzelliklerinin olduğu güzide bir müze. Ücretsiz girişi de biz sadece çekim için izin aldık. Gelmişken bir müzede gezelim, bir görelim tarihini. Ayıptır. Merhaba. on bir yaşında bir çocuk yapmış bunu. Çok iyi değil mi? Ben on bir yaşında bunu yapabiliyorsam şimdi Da Vinci'ydim yani. Hani. Baksana on üç yaşında neler yapıyorlar ya. Vay be. Ben yine şeye yapalım, emlakçıya bağladım, tak taklı yapacağım biraz da alçıpan mı bu duvarlar? Burada rutubet var. <laughs> Evet, sıradaki talihsiz kurban avumuzla birlikteyiz. İsim nedir?
Sabina.
Aynı zamanda Instagram'da meşhurmuş kendisi.
Sabina the one.
Acıyla aran nasıl? How are you with, with the hot sauce?
It's very good.
Okay. Yep.
It's very cool.
It's cool.
Yes.
It's not hot.
For me, it's very cool. Give me <laughs> ayran.
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Ayranı ver.
Wow. Not very hot, but it's very tasty.
It's tasty?
Yes.
You are crying because of taste.
Yeah. Guys, it's very tasty, really.
O kadar lezzetli ki diyor, ağlıyorum diyor. You gonna be fine?
Fine.
Ya hediyelik eşyacı bu ya. Benim köpek la bu. Bizim tavuk bu. Gerçek değil inşallah. İmahat ne demek? Selam hocam. Ne haber?
İyiyim, sağ ol.
Dükkan senin mi?
Yox, işçiyəm.
Çalışıyorsun.
Ya.
Tamam, bana bir hediye bir şeyler ver. Bakü'ye kadar geldim. Kimse bana ufak bir hediye vermedi ya. Buna gerçek değil değil mi?
Bunlardır, gerçəkdir.
Gerçek kürk mü bu?
Bəli.
Geçtik. Başka bir şey ver bana.
Xana deyirlər buna.
Tamam.
Əl işidir, toxunma.
Hmm. Evet, halısı meşhur zaten.
Belə kuklalar var, bu da məşhurdur. Milli geyim. Buradakı kimi milli geyimlərimiz var.
Kafkas bilir misin?
Ay.
Kapışalım mı?
Ay.
Anadolu Ateşi izledim lan.
Ucuz, orta, bahalı.
<laughs> Patrona söyle ya, bizim misafir geldi de İstanbul'dan de bir tane buzdolabı magneti versin bana be. Ha bak taburecik. Allah'ım başka bir şey istesem olacakmış. Ha, kimse kaldıramaz, ben burada çalışırım. Ben böyle gelene geçene he yaparım.
Heç.
Vallahi bir şey diyeceğim, oturdum ben şimdi, çok iyiyim biliyor musun?
Vallahi.
Biraz oturak be. Şu an buzdolabı magneti seçecek bir I Q level'ına sahip değilim. Hadi olsun bu. Bunun yokluğunu, şuradaki boşluğu gördükçe beni hatırla. Noel Baba sanki böyle bir geyik çekiyor. Antalyalı değil miydi oğlum Noel Baba? Bu hep karışıyor. Azeri çıktı. Yani Noel Baba çıkıp açıklama yapmadığı sürece de doğrusunu bilemeyeceğiz muhtemelen.
YouTube videosu çəkirsiniz?
Evet, sıfır T L Bakü çekiyoruz.
Aa.
Tabii, ondan parasız istedim senden hediye et diye. Ulan yeni mi düştü jeton? Aldım ben bunu, helal ettin mi bana?
Aa, xoşum.
Tamam, iyi bak kendine.
Sağ ol.
Yok, çıkmıyor daha fazla valla. Beni Bakü'ye gelenler burada bulabilirler. Vallahi ben gidiyorum. Çağlar sen beni bırak dön. Vallahi yapamayacağım ben. Çok yordu. Hayatımda hiçbir videoda bu kadar yorulmadım. Bak gece on birde çıktık, saat kaç oldu bilmiyorum. Çok fotoğraf çekildik. Çok fazla insanla sohbet ettik, şey yaptık. Çok keyifliydi ama yoruldum yani. Hani ah bir de çok yürüdük. Allah'ım.
Akşam yemeği için bir şey bakalım.
Uçağımıza ne kadar var?
üç saat.
E, üç saat varsa tamam, ben şurada bir, bir saat kestireyim. Aa, hocam bir el at bir kaldır, fıtıktan öleceğim şimdi ya. Oh, Allah. Merhaba. Biz İstanbul'dan geldik de hiç para harcamadan bir gün geçirmeye çalışıyoruz. Bize biraz çikolata ikram edebilir misiniz? Aldım bir tane. Teşekkürler. Gel. Oo. Aha ya, öpüşürüz arıyorsun. Öpüşelim mi? Ben görüşürüz müyüm? Teşekkür ederiz, görüşürüz. Hmm. Ama bir şey yiyeceksek yiyelim de ben hayatta çalışmam, söyleyeyim bunu yalnız. Kolay gelsin. Hocam.
Biz İstanbul'dan geldik. Gözünü seveyim, bir ben bir çalışayım. Bir şeyler yapayım, sipariş hazırlayayım, masaları sileyim, yerleri sileyim. Bana ne olur bir dürüm ikram et, ben bayılacağım artık.
Yox abi, o boyda yol gəlmisiniz. Onlar bizdən ikram alacaq. Narahat olmayın. Onsuz bizim patronlar da türk.
Allah razı olsun. Tamam vallahi hiç ısrar edemeyeceğim çalışayım diye. Abi geliyorum vallahi. Oh, oh. Hocam yemek gelince beni uyandırın be. Sıfır şaka. Vallahi bak şu an eve yatağıma ışınlanma hakkım olsaydı kesin kullanmıştım yani. Üç tane olsaydı birini kesin kullanmıştım. Bir tane olsaydı kullanmazdım. Ben bu, bugün bundan sonra buyum yani. Benden başka bir hayır bekleme yani. Vallahi şaftımız kaydı. Yorulduk. Yorulmadık desek çok büyük yalan. Geldik havaalanına. İnşallah dönebileceğiz. İnşallah bir aksilik, uçak kaçırma, rötar bir şey olmaz. Bu arada realme G T ile de sabahtan beri zibil tane fotoğraf, video, bir sürü şey çekmemize rağmen, oyun oynamamıza, internette gezinmemize rağmen şarjı şu an yüzde kırk beş civarında. Mükemmel bir şarj ömrü. Zaten otuz beş dakikada sıfırdan full şarj oluyor. Şimdi ben bunu buraya bırakıyorum. Titing. Yemin ediyorum hayatımda en çok yorulduğum ama en keyif aldığım sıfır T L'lerden bir tanesi oldu. Bakü'ye geldik. Azerbaycan'a gelmek çok uzun zamandır istiyorduk. Sizlerden de milyon tane yorum geliyordu. Bence çok keyifli oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki sıfır T L'de nereyi görmek istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Kardeşim bu videoda emek var. Emek. İki kişi çektiğimiz çileyi bir Çağlar bilir bir ben bilirim. Like atın, videoyu beğenin, abone olun. Bir sonraki sıfır T L'de görüşmek üzere. Ben artık üç gün falan uyurum zaten. Sen de zaten birazdan düşeceksin. üç, iki, bir.